Herkese selamlar dostlarım, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Ebubekir, bu videomda sizlere YouTube Shorts videosu nasıl atılır onu göstereceğim. Dostlarım bu YouTube Shorts videosu e, biliyorsunuz TikTok'taki olan modun özelliği Instagram'a da YouTube'a da eklenmiş konumda. Ama YouTube'da beta halinde arkadaşlar. Instagram'da Reels var arkadaşlar. E, şimdi bu e, YouTube'da Shorts dediğimiz yani size izlenme de kazandırıyor arkadaşlar. Saat de kazandırıyor. Onu da söyleyeyim. Mesela ben bu videodan önce bir tane e, bilgisayar otomatik kilitleme nasıl alınır adlı kısa bir shorts attım kanala arkadaşlar. E, bunları bakabilirsiniz kanalda dostlarım. Şimdi e, öncelikle yapmanız gereken arkadaşlar burada e, yani şeyden önce, bu yeni özellikten önce video atıyordunuz. Açıklama kısmına shorts hashtagleyip atıyordunuz arkadaşlar. Ama şimdi YouTube artık kolay ve kısa yol bir şekilde getirdi. Orta, ortaya basıyorsunuz. Bakın orta, yani video atma kısmına basıyorsunuz. Bakın burada video yükle var. Kısa video oluştur ve canlı yayın başlat var. Şu an görmüş olduğunuz gibi zaten beta halinde yazıyor. Kısa video oluştur. Kısa video oluştur. Galerim kısmına basıyorsunuz. Şu an benim galerim size sansürlü bir şekilde görünüyor arkadaşlar. Şimdi dostlarım ben attığım video buydu dostlarım. Şimdi dostlarım böyle bir giriş var. O yirmi yedi saniye video. Ee, sonraki Ee, sonraki dedim. Görmüş olduğumuz gibi benim burada e, yani ön izleme kısmım açıldı. Başlık oluşturma kısmım açıldı ama açıklama kısmı ekleyemiyorsunuz. Beta halinde olduğu için arkadaşlar. Buradan kitlenizi seçmeyi unutmayın. Yaş kısıtlaması yemeyin arkadaşlar. Kitlenizi seçtikten sonra başlığınıza yazdıktan sonra yükle diyorsunuz. Yükledikten sonra şimdi mesela e, herhangi bir şey yazalım. E, kanalın adını yazacağım öylesine. Yükle diyeceğim. Yükledikten sonra şimdi kendi yükleme bölümüne gidiyorum arkadaşlar. Geldikten sonra görmüş olduğunuz gibi e, burada da ben bir videoda da yapmıştım bunu dostlarım. Herkes tarafından görünmesin diye gizlilik modunu almıştım. Şu an e, bu videomda yüklüyor arkadaşlar. Video yükledikten sonra artık shorts videonuz hazır halde olmuş olacak dostlarım. E, umarım videom işinize yaramıştır. Videom işinize yaradıysa kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. bin aboneye çok çok az kaldı arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Yapamadığınız bir şey olursa yorumlar kısmında belirtebilir ya da açıklama kısmından Discord ve Instagram adresime ulaşabilirsiniz.